Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere Haziran kampanyasında indirimde olan Alaska'mızın içinde taze fasulyelerimiz var. Onlarla çok kolay bir şekilde taze fasulye yemeği yapacağım. Akşama yetiştireceğim. Ne yapayım diye düşündüğüm zamanlarda hemen buzluğu açıp acaba Alaskalarımızın içinde neler var, onlarla neler yapabilirim diye bakmanız gerçekten size zaman kazandıracak. Şimdi ben hemen taze fasulyeme geçmeden önce bir tane soğanım. Önce ocağımı yakayım. Tencerelerim Tupperware'in tencereleri. Duru yağdanlığımın içinde biraz yağ koyuyorum. Çok fazla yağ sevmiyoruz. Şu kaşıklığı da göstermek istiyorum size. Bakın bu kaşıklığı normalde kaşıklık olarak kullandığımız gibi yağlıklarımıza altlık olarak da kullanabiliriz. Çok şık bir görüntü oluşturuyor. Ayrıca bir tanesinde kahve içerken birine fincanımızı, birine lokumlarımızla beraber ikram edebiliriz. Evet, ben şimdi spatulamı da aldım. Olmazsa olmazım. Soğanımı dörde böldüm. Şefimin içine koydum. Şefi kullanmayan var mı? Evinde şefi olmayan var mı? Evet, küçüklüğünü büyüklüğünü kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Evet. Şu şekilde sadece ipi çekerek yere paralel biçimde şöyle göstermek istiyorum. Soğanlarımı çok güzel doğradım. Hiç elimle doğramaya gerek yok. Ben şefin en büyük boyunu da kullanıyorum. En küçük boyunu da kullanıyorum. Tamamen size kalmış. Siz hangisini seviyorsanız o boyunu kullanın. Evet, biberimizi de çekelim. Yine bıçağımı, dikkat edin, bıçaklarım çok keskindir. Bir tane de biber doğrayacağım. Evet. Biberin büyüklüğünü de kendinize göre ayarlayın. Yemeklik olarak. Demeyin ki işte azıcık çekmez, bir tane çekmez, büyük almayayım, küçük alayım. Bazıları her şeyin büyüğünü almayı tercih ederler. Ama bir evde bence küçüğü de lazım, büyüğü de lazım. Evet, şimdi soğanımla biberimi kavuruyorum. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Nasıl olsa buzlukta ayıklanmış, doğranmış, yazdan sera değil.
Taze fasulyeniz varsa eğer bir hafta zeytinyağlısını yapın, bir hafta etli yapın, bir hafta kıymalı yapın. Evet, tamamen size kalmış. Yine domateslerim var. Domatesleri hiç soymayın arkadaşlar. Doğrandığı zaman hem lezzeti, kabuklarındaki rengi de lezzeti de yemeğimize katılsın. Bunları da dörde böleyim. Spatulamla da kavurma işlemini yapıyorum. Hiç başka bir şeye ihtiyacımız yok. Tupperware ürünleri olduktan sonra bir evde hayat kolay. İsraf yok. Hiçbir ürünü atmıyoruz. Ürünü demeyeyim de artık. Hiçbir yaptığımız yemeği atmıyoruz. Evet, bakın ipinin uzun süreli dayanması için yere paralel olarak. Şöyle sol elimle çekip size göstersem ki. Evet, şöyle yere paralel olarak çekiyorum. Alışmışım sağ eli kullanmaya. Evet, size göstermek istedim. Evet, domatesimi de doğradım. Ama domatesimi şöyle taze fasulyemi göstereyim. Bunun içinde de biraz ayıkladım. Ayıkladıktan sonra yıkadım ve çok az zeytinyağla biraz öldürdüm taze fasulyelerimi. Onları yaparken bir tane domates koymuş olabilirim içine. Evet. Soğanımı da kavurduktan sonra taze fasulyelerimi atayım. Evet, ölçü olarak çok güzel, mükemmel ve önümüzde Kurban Bayramımız var. Kurban Bayramımızda etlerimiz, kıymalarımız 1 litrelik Alaskalarımızın içinde çok güzel saklanabilecek. Siz hala Alaskalara sahip değilseniz şimdi tam zamanı indirimde. Büyük kataloğumuzda da var her zaman ama bence indirime girdiğinde faydalanmanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, birazcık fasulyemi de kavurduktan sonra domateslerimi de atacağım. Çok az su koyacağım. Domateslerimi yemeklik doğradım. Siz daha küçük ya da daha büyük doğrayabilirsiniz. Evet.
Arkadaşlar Alaskaları isterseniz buzlukta kullanabilirsiniz. İsterseniz dolabınızın alt gözünde kullanabilirsiniz. Dün yaptığımız canlı yayında bir arkadaşımız ben yoğurtlarımı hep Alaska'da yaparım demişti. Ben hiç denemedim Alaska'da yoğurt yapmayı ama deneyip sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi domateslerimi de atacağım üzerine. Nasıl olsa benim bu taze fasulyem kavruldu daha önceden. Buzluğa girmeden önce işlemden geçmişti ki daha kolay pişsin, daha çabuk olsun, işim görülsün. Özellikle çalışan bayanlar işten geldiklerinde ne yemek yapayım diye düşünmesinler. Buzluğumda neyim var, çabucak yapabileceğim neyim var diye düşünsünler. Evet, bu Alaskaları da mutlaka alsınlar. Şimdi kapağımı kapatacağım. Daha sonra tuzunu, baharatlarımı, siz ne kullanıyorsunuz baharat olarak bilmiyorum. Ben karabiber, kırmızı biber ve tuz atacağım. Biraz da her zaman söylüyorum, zerdeçal kanser için çok çok etkili. Hemen birazcık ondan serpeceğim. Biraz toz kırmızı biber serpeceğim. Acı seviyorsanız acı, sevmiyorsanız evet daha tatlı kullanabilirsiniz. Evet, suyunu da kapatacağım. Pişmiş koyduktan sonra biraz sonra suyunu koyacağım. Biraz kavurduktan sonra pişmiş halini sizlerle paylaşacağım. Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.